O. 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 Efe. Bu O. Bak O. O. Buraya bak Efe. Bir dakika Efe. Sen derse mi gittin sabah? Yoruldun mu? Bak burada O var. Hasan Hoca salladı mı seni? Salıncağa mı bindin sen?
Evet. Dersini bitir, yine gideceğiz. Ders önce ders, sonra salıncak.
Evet. O. O. Sonra bir beslenme. Sonra salıncak. O. O. Buraya bak Efe. Gel. Gel. Bak. Bak Efe. Efe. Tamam böyle tut.
A.
Hayır bu O. O. A'yı öğrendin. O. Hadi bakalım. Şşt, bak bak. O. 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 Söyle. O. Efe söyle O. Efe söyle O. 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 Hadi Efe.
Merhaba.
O.
Özcan elindeki ne?
Efe buraya bak. Bak alkışlayacaklar seni şimdi arkadaşlarım. Bak geldiler. Komşular geldi. Arkadaş geldi. Oku. Beraber zıplayın. Hadi o. Oğlum.
Dersler.
Oğlum bak. Bak bak. Efe bak buraya bak buraya bak. O. Evet hadi zıplayacağız.
Öğretmenim ama öğretmenim.
O.
Öğretmenim bir gelebilir
Isıracağım elimi.
Evet.
Ben sana çay yaptım çay. Çay. Isırma. Çay yaptım.
Allah
Hayır, hayır.
Elif gel ısırırız dersin.
O. O.
Ben söylemek istemiyorum.
O. O. O.
O zaman
O.
Tamam, videoda çıkmıştı, ben de yorum yaptım.
Hayır, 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 ısırma, ısırma. Isırma, çekme. Hayır, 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 hayır. O, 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 o. Hayır. Bak. Evet, bak şimdi bak. Tamam bir dakika zıplayacağız hadi. Hadi. Az kaldı. Bitti bak. Bitti. Efe bak. Efe. Şşt.
Nasıl ya?
O.
Hayır, onu bilmiyor demez.
O. Hadi Efe.
Onu da söyle.
O. Bak Gökhan hocası O diyor. Bak O.
Aferin Efe.
Bak Efe. O. Bu O.
Alkış, alkış Efe'ye hocam bitirdi. Alkış.
Efe. Bak bu O. O. O yaptın. Ne yaptın oğlum? Ne yaptın oğlum? O. Hadi söyle arkadaşların duyacak bak. Hadi alkış yapacaklar ama. Hadi oradan bak söyle.